Evet arkadaşlar, merhaba. Bugün İsra ile Ravza'nın kuşu Boncuk harika bir top oynuyor. Ezan okuyunca biraz şaşırdı. Hadi Boncuk vur oğlum vur. Gol. Korktu. Vur vur Boncuk. Hadi gol yap gol. Gol gol. Ne yapıyorsun sen? Nereye gidiyorsun oğlum? Boncuk. Nereye gidiyorsun? <laughs> Her yeri geziyor bu ya. Boncuk. Bak İsra burada. <laughs> İsra'yı gördün mü Boncuk? Hadi git İsra'ya git. Yakala oğlum yakala. Top nerede? Gol yap gol. Hadi Boncuk gol yap gol. Acıktın mı Boncuk? İsra, Ravza. Boncuk nasıl top oynuyor?
Oh yeah.
Harika değil mi?
Harika.
Hadi yakala topu yakala. Git ver İsra. Hadi yakala yakala. Yakala oğlum yakala. Yakala Boncuk. Aferin. Vur oğlum vur. Gol yap. Hadi gol yap gol. Boncuk al. Gel gol yap gel. Al. Hadi gol. Hadi oğlum. Vur. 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 Boncuk gidiyor. Boncuk gidiyor. Boncuk vuruyor. Hadi Boncuk git vur oğlum. Vur. Boncuk gidiyor. Boncuk harika kafa vuruşlarıyla gidiyor. Boncuk gidiyor. Durdu, yoruldu. Evet Boncuk kaleye doğru gidiyor. Boncuk. Boncuk <laughs> vuruyor. Gol. Tekmeyle vur, tekmeyle. Ayakla vur.
Merhaba.
Merhaba, merhaba. Ayakla vur, ayakla Boncuk. Kafayla değil, ayağınla vur, ayağınla. Hadi vur vur ayakla.
Bu
Ravza sana geldi.
Evet.
Bak sana geliyor. Ravza'yı ısıracak herhalde. <laughs>